Biraz da yaş mama verelim kuzulara. Gel kara kızım. Gel. Oğluşum. Gel. Gel kara kızım gel. Gel pis pis pis. Gel, neredesin? Gel bu tarafa gel. Heh. Aferin kızıma. Gördün mü sen? Gördün mü sen? Gördün mü sen? Ha? Yaş mama vereyim mi sana? Ha? Ama mama vereceğim. Gel, nereye gittin? Gel. Gel, gel kızım. Çık yukarıya. Çık yukarıya anneciğim, gel. Bak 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 bak. Şımarma hadi. Kızım. Seveyim mi seni? Sev mi diyorsun? Sev mi diyorsun? Aç göbüşü o zaman. Aç göbüşü. Aç göbüşü. Aç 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 aç. Göbüşünü açar göbüşünü göbüşünü göbüşünü. Severim senin göbüşünü göbüşünü. Ha? Aç göbüşü. Aç göbüşü. Aç göbüşü. <laughs> Aç göbüşü. <laughs> Memelerini yerim senin. Memelerini, memelerini yerim senin. Heh, gel, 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 gel mama verelim. Hadi. Gel, gel. Birazcık mama verelim mi? Ha? Hı. Kendini sevdiriyorsun ha? Ay, uyuyacak mı? Hadi bakalım. Oo, üstüne batırdık yavrum. Hı. Hadi afiyet olsun. Öteki kızım nerede? Gel kızım gel. Pis, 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 pis. Bebekleri bırakıp gelemiyor. Sen nereye bıraktın bebekleri? Ha? Heh, gel. Yiyin. Gel. Oy. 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 He. Yiyin bakalım. Oy.